Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle Trollobby oynayacağız. Trollobby, Trollobby, Trollobby. Trollobby'de bazı şeyleri biliyorum. Bir yere kadar geldim. Evet, ben buraya kadar geldim. Ama ee, buradan devam etmek istemiyorum. Nasıl geri gidiyoruz? Nasıl geri gidiyorduk? Şöyle. Durun bekleyin. Şöyle leave yapalım bir. Ya da Trollobby oynamayalım arkadaşlar. Ee, bugün sizinle oynayacağımız oyunun adı Rainbow Friends. Yani bu arkadaşlar. Rainbow Friends arkadaşlar. Dur bir de olsun. Tamam. Başladık. Hadi başlayalım. Hadi hadi. Aha. Bir saha gezisine çıktık. Evet. Yüklen hadi yüklen yüklen yüklen. Skip. Skip yüklendi demek değil. Heh. Diğer oyuncuları beklemek. Hadi. Tamam. Bir kişi girsin. Heh. Oyun başlıyor. Evet, öndeyiz gördüğünüz gibi. Eğiliyorum, kalkıyorum, eğiliyorum. Tuhaf ya. Eyvah, tamam, onu da çözeriz. Onu da çözeriz ya. Çözmek zor değil. Çok kolay arkadaşlar, çözeriz onu. İnşallah çözeriz. Hadi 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 hadi. Dima Elkin. Bay bay. Hayır, Dina gitti. Ha burada. İ, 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 i. Salladı. Neyse. Yok mu ya kutu? Bloklarım düştü. Burada kırmızı arkadaşlar. Ben bunun videosunu izlemiştim Rainbow Friends. Bol şans.
Tamam, başladık arkadaşlar. Arkadaşlar, ee, burada blokları bulmamız lazım. Evet, gidiyoruz. Böyle gezelim. Yenildik. O zaman başka bir şey oynayalım. Bir video. Ee, Dropper oynayalım. Dropper. Ben Dropper'dan biraz bir şey oynadım. Normal mod. Geçtim. yirmi ikinci seviyedeymişim. Tamam, şöyle gidelim. Şöyle, tamam. Zor moda da geçeriz. Evet, evet. Aha tavuklar. Ben bu bölümü biliyorum. Çok iyiyim. Heh, en iyi olduğum bölümlerden birisi değil. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu an böyle hayır. Hayır ya. Of ya. Olmadı. Neyse. Öbürünü geçeriz. Hemen kırılma. Hayır, geçemedim. Neyse tamam. Şöyle yaparız. Geçtim. Tamam, bu iş bende. Burası da çok kolay. Tamam. Hadi. otuzuncu bölüme geçmem az kaldı. En sevdiğim bölümlerden birisi ne oluyor? Ben burayı iyi yapıyordum. Birden ekran kaydı. Allah. Ha, evet geçtik. Geçtik arkadaşlar.
Oyun. Onu baştan sıyırdım. Oh! Oyunun bug'ını buldum. Yavaş yavaş gidiyorum. Yaptım. Otuz üçüncü bölüm. Minecraft. Minecraft oynuyoruz. Oynayamıyoruz. Evet, Minecraft'tayız. Minecraft'tayız. Geçtik. Yine Minecraft'tayız. Roblox Minecraft'ı çekiyor. Satranç dersindeyiz arkadaşlar. Duyduğuma göre e, Roblox iki bin yirmi üçte kapanacak mıymış? Öyle bir şey olacakmış. iki bin yirmi üçte falan kapanacak şeyleri duydum. Ben inanmadım tabii. E, doğru ol- olursa diye sık sık video çekeceğim, Roblox videosu. Yani bildiğim Roblox YouTuber'lara da çok seviyordum Roblox YouTuber'larını ya. Ama belki yalandır. İnşallah yalandır. E, Roblox'a saçma saçma oyunlar geliyor. O doğru. Biz eski, ex, eski olan oyunları oynuyoruz tabii. Öyle. Biraz sıkıldık Roblox'tan. Sıkılmadık hatta. Güzel oyun. Neyse. Neyse. Squid Game. Hiç sevmiyorum bu. Bu Squid Game'de. Hiç sevmediğim bir dizi. Çocukları kötü yönlendiriyor. on sekiz yaş üstü diyor, ben otuzuncu yaşında bile izlemem. Hayır, az kalmıştı. Şuradan geçebilirsem. Hayır. Hayır, geçebilirsem yeter mi? Şuradan geçmem lazım. Geçme. Geçemedim. Hadi evet. Geçmem lazım ama.
Geçersen geçtim. kırkıncı levele kadar Dropper oynayacağız arkadaşlar. Roblox'u geçiyoruz. iki oldu arkadaşlar. Neyse. Anne kapıyı kapatır mısın? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hayda. Kutulu bölüm de varmış ha. Çok da değil ama. Hadi hayır olmayın. Neyse arkadaşlar, burada, burada e, drop'u bitirelim. Bitirmeyelim. kırkıncı bölüme kadar gideceğime söz vermiştim. En gıcık olduğum bölümlerden birisi. Neyse ki böyle gidelim. Oho. Ya patatesli bölüm çok kötü var ya. Çok başın dönüyor. Harbi çok başın dönüyor. Ve öyle olunca da geçemiyor yani. Zor yani. Zor. Zor bu patatesli bölüm. Oy. Göremiyor. Çok ileri gittik. Evet. Ben burayı geçmiştim öbür telefonda. Hadi bununla da geçerim. Geçemedim. Kolay, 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 kolay. Onu düşünme. Yenilgiyi düşünme. Yenmeyi düşün. Hadi otuz dokuzuncu bölümdeyim. Bir bölüm daha atlarsam ve kırkıncı bölümü de geçersem. Evet. kırk iki mi? Ne ara kırk ikiye geldik? Neyse arkadaşlar, bunu burada bitirelim. Şimdi oynayacağımız o bir ne olsa ne olsa sa ne olsa. Şuna devam etmeyelim. Ne olsun arkadaşlar?
Özür dilerim arkadaşlar, biraz öksürüyorum. Neyse, olduğumuz yerden devam edelim. Aa dur dur tamam, başa geldik. Şimdi arkadaşlar Trollobby'de buradan böyle geçiyoruz. Trollobby'yi ben biliyorum. Buradan zıplıyoruz, zıplıyoruz, zıplıyoruz. Burası ortadan direkt. Burada zıplamayacaksın. Zıplarsan ölüyorsun. Burada şeyin üstünden gideceksin. Koyu mavinin üstünden. Nasıl gece geliyorduk he? Buradan. Heh. Burası değil. Heh, burası. Böyle geçiyoruz, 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 geçiyoruz. Buradan değil, buradan. Tabii ki Trollobby. Yani. <coughs> Aa dur dur, burayı hatırlıyorum ben. Ne? Ana ben burada mıyım? Neyse. Dur dur, geçelim. Trollobby'de de yüzler gülümsüyor ya. Arkadaşlar ne oldu sana? Pro yazıyor zaten. Şöyle değil, dur dur orayı hatırl. Neyse. Buradaydık. Evet. Öyle ya, neyse. Zıplayarak geçmiştim. Aa dur dur. Hmm. Hadi evet evet hayır. Ya arkadaşlar ben burayı geçiyordum. Burası böyle alttan bakacağım. Hayır eyvah.
Hayır. Bu arada arkadaşlar ben burayı kolay geçiyordum. Allah. Tamam geçtik. Burada asla ama asla ortadan gitmeyeceğiniz arkadaşlar. Burada da yukarıdan. Burada merdiven var değil mi? Asla merdivenin arkasından gidiyorsunuz. Önden giderseniz göstereyim. Önden giderseniz olmuyor. Heh, tamam. Önden giderseniz o olmuyor. Ben nereye? Ben burada değildim ya. Harbi oyun bana cheat yapıyor, hile yapıyor. Hadi gel şuradaydım. Burayı da geçelim ya da. Önden giderseniz çıkmıyor. Gördüğünüz gibi. Buradan giderseniz çıkıyor. Çıkıyor da. Neyse dur. Hemen zıpladım. Ya. Yandan geçemedim. Hayda. Arkadaşlar videoyu durdurup abone olup like atmayı unutmayın. Tam buradan değil. Hadi hadi hayır. Hayır. Gördüğünüz gibi şurada görebilen şurada görebilen varsa arkadaşlar işte burada boşluk var. Hadi tamam. Tamam çıktık. Aa buradan değil de dur. Ne yapıyorduk orada? Ha yeter ama. Ne yapıyorduk? Evet mümkün. Tamam nerede gideceğiz? Aa dur dur şurada bir şey var. Evet böyle gidiyorduk. Şurası, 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 şurası ezberlemiştim. Hayır durun durun. Ama kızacağım ama. Trollü hep böyle yapıyor. Troll ya.
Ya ne yapacağımı biliyorum ben burada. Göstereyim size. Söylemeyeyim. Ya şurayı bir geçebilirsem. Şimdi şurada bir tane merdiven var. İşte çıkıyoruz. Buraya geliyoruz. Zıplıyoruz, zıplıyoruz. Tamam. Burada şuraya geleceğiz. Tamam. Burada da yukarı zıplayacağız. Gideceğiz. Buradaki yolu ezberledim artık. Buradan gidiyoruz. İkincisi şuradan. Üçüncüsü de buradan. Hayır, evet. Ay ben burayı biliyorum ya. Burası bay... Ay yeter ya. Hayır, burayı da geçtim. Şuraya bir yere değmeden. Hadi evet, evet, evet geçtik. Şurada bir şey var gördüğünüz gibi. Evet, burada e, burada buraya değmeden gideceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada troll var. Bu kadar kolay olamaz çünkü. Trollü söyleyeceğim ben size. Gelelim hatta göstereceğim. Ya tam sonra gelmiştim. Hadi. Tamam. Yoksa oraya gelirsek gitmiyor. Evet, burası bayağı troll. Aynen. İşte ben oradan geçebilirim de ama geçemiyorum. Hadi az kaldı. Hadi hadi. Hayır, çok az kaldı. İlk defa geçebildim. Tamam. Ay gidemiyorum. Şimdi ben. Dur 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 dur. Niye? Hayır. Gerçek karakterim de. Ya harbi arkadaşlar. Aşamaya atla diyorum ama Robux istiyor. Vermeyeceğim. Çünkü Robux'um yok.
Robux nasıl alıyor arkadaşlar? Bana e, Robux almayı bilen varsa e, bana söylesin. E, bir tane e, Robux veren e, oyun var. E, Paint Artist mi öyle bir şey? He, aynen öyle öyle. Burayı geçe geçeceğim ya sizinle. Burayı geçeceğim sizinle arkadaşlar. Burayı geçeceğim. Ya da geçemeyeceğim. Çok söz vermeyeyim çünkü çok zor. Dur dur. Ana. Şey var sanki orada. Gidebiliyor muyuz? Yandan yandan. Hayır. Az kalmıştı. Özür dilerim arkadaşlar. Biraz hastayım. Neyse arkadaşlar, burada videomuzu bitirelim. Görüşürüz. Bay bay.